Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Bakara suresinin 17. ayetinden itibaren okuyoruz. Meseluhum kemeselillezi istevkade naren felemma adaet ma havlehu zeheballahu binurihim ve terekehum fi zulumati la yubsirun. Meseluhum sıfetuhum, o münafıkların sıfeti. O münafıkların ne? Sıfeti. Fi nifakihim, nifaklarında, münafıklığında. Yani o münafıkların nifaklarındaki sıfatleri kemeselillezi, öyle kimsenin sıfeti gibidir ki istevkede evkede, yakmış. İşaret etti ki bak istevkede evkede. İstevkede'deki sin elif niçindirler? Zaidedirler, talep için değiller. Buna işaret etti. O kimse ki ateş yakmış naren fi zulmetin. Karanlık içinde ateş ne etmiş? Yakmış. Oldu mu? Peki dedik ya istevkede evkede ile tefsir etmeyle işaret etti ki buradaki sinte zaidedirler. Talep için değiller. Talep için olsalar ne olur? O kimseler ki ateşin yakmasını talep etmişler. Belki talep etmişler, yakmamışlar o. Olabilir. Yani bir şey talep etmek, onu yapmak, yerine getirmek anlamına gelmez. Onun için sinte talep için olunca, sinte talep için olunca o kimseler ki istevkede evkede naren fi zulmetin. Karanlık içinde ateşini etmişler, yakmışlar. Felemma, ne zaman ki adaet, aydınlatırsa, ne demek? Enaret, nurlandırırsa, aydınlatırsa o ateş ma havlehu, o kişinin etrafını. Adam ateş yaktı, o ateş onun etrafını ne edince? Aydınlatınca. Feebsare, o da görünce, etrafını ne edince? Görünce. Vestedfe'e, o ateşle ısınınca, o ateşle ne edince? Isınınca.
Ve emine mimma yahafuhu. Korktuğu şeyden de emin olunca, korktuğu şeyden emin olunca tam o esnada zeheballahu bin nurihim. Allahu Zülcelal onların nurunu, o ateşlerini götürür. Ne demek? Etfe'ehu. O nurlarını ne eder? Allah söndürür. Şimdi dikkat edin. Havlehu'daki demir kime gidiyor?
Münafıklar.
Yok, elleziye gidiyor. Tabi münafık elleziye gidiyor. Bak mufred geldi. Zeheballahu bin nurihim. Bu him nereye gidiyor Harun? O da elleziye gider ama bak him ceme geldi. Niye? Diyor ve cema demire burada hu bin nurihim demir ceme etmiş, cemi getirmiş. Muraaten li manellezi, ellezinin manasını riayet ederek. Ellezinin manasını riayet ederek.
Manasına
Yani havlehu müfred gelmiş, ellezinin lefsini riayet etmiş. Lefse bakmış, ellezinin lefsi müfreddir. Öyle değil mi? Bu perde çek gözüne vurmasın. Bu sefer zeheballahu bin nurihim, o nurihimdeki demiri cem etmiş ellezinin manasına göre. Çünkü ellezi burada münafıklardan ibaret. Münafıklar bir tane değiller, çokturlar. Ve terekehum fi zulumatin, yani tereke mana ve sayyerehum. Allah-u Zülcelal onların nurunu götürür. Ve terekehum fi zulumatin, onları zulümat, birkaç karanlığın içinde bırakırsa. Terekem ve sayyerehum fi zulumatin la yubsirun. Onları birkaç zulümatın içine bırakıp onların haleti ki la yubsirun, görmüyorlar. Ne görmüyorlar? Mef'ulü nedir? Ma havlehum. Kendi etrafını görmüyorlar. Çünkü ateşleri söndü. Mütehayyirin ani tariki. Tarikten hayretin içine düşüyorlar. Tarikin nereye gideceklerini bilemiyorlar. Yolları hangi taraftadır bilemiyorlar. Haifine, düşmandan, sibalardan korktukları bir halde kalıyorlar. Fekezalike haulâi, bu münafıklar da amenu, iman ettiler bi izhari kelimetil imanı. Hakiki iman değil. İman kelimesini izhar etmek suretiyle iman ettiler. O adamın ateş yaktığı gibi. Feize matu, ölünce, o adamın da ateşi sönünce caehumul havfu vel azabu. Onlara havf, azap geliyor. İşte ateş sönünce o ateşi yakan kişi, ateşin yanındaki kişi de ne olur? Korku içinde, hayret içine düştüğü gibi. Şimdi edaet dedi. Ne dedi? Edaet. Edaet ile nur arasında fark biliyorsun ne? İdaet kuvvetli nur. Ama nur normal bir ışık. Farkı bildiniz mi?
Elhamdülillah. Yine ve yehdikumullah. Hani Yunus suresinde bir ayet geçiyor diyor. Huvellezî ceale şemse diyaen vel kamere nuren. Bak, kamerin ışığı az. Vel kamere nuren. Öyle değil mi? Ama şemse gelince huvellezî ceale şemse diyaen. Şemse diya, kamere nur. Burada da felemma adâet ma havlehu, etrafını güçlü bir şekilde aydınlatınca. Oldu. Felemma'daki fa takip içindir. Çünkü ateş yakılır yakılmaz hemen arkasında idaet, aydınlatma gerçekleşiyor. Fa zaten takibe bila muhlet için. Yani caizin fe amrın. Zeyd'den sonra amr geldi, hemen hemen geldi. Yani araya da bir fasılda girmedi. Bunu öğrendik mi? Bir de ve terekehum fi zulümatin. Zulümat cem getirdi. Öyle değil mi? Çünkü üç tane zulümat var. Gece zulmeti, zulmeti var. Bulutlu olunca bulut karanlığı var. Bir de yağmurla beraber rüzgar olunca onun da karanlığı var. Onun için ne yapmış Mücahit? Zulümat cemi getirmiş. Zulmetül leyl, öyle değil mi? Bir zulmetül leyldir. Bir zulmetül sahab, bir zulmetül rih ma'al metar. Oldu. Hum summun. Hum buraya koydu, işaret etti ki, yani 18. ayete geçiyoruz. Buradaki summun, hummun neydir? Mahzuf bir humun haberidir. Mahzuf bir mübtedaya haber. Niye hum cemme takdir edildi? Summun da cemidir. Es-sammunun cemidir. Ahmeru humrun gibi. Es-sammu esmemudur. Aslı summun sumumundur. Summun anil hakki. Onlar hakka karşı nedirler? Sağırdırlar. Fela yesma'unehu. Fela yesma'unehu.
İsmail.
Onlar hakkı ne etmiyorlar?
İşitmiyorlar.
İşitmiyorlar. Sema'a kabulin. Bir kabul sema ile işitmiyorlar. Normal işitiyorlar. Kabul etme sema ile işitmesiyle işitmiyorlar.
Ciheti
Yani kabul etmiyorlar. Bukmun, yani onlar nedirler? Bukmun. Bukmun mahzuf bir humen ikinci haberidir. Onlar haresun anil hayri. Hayrden nedirler? Hayrden dilsizdirler. Fela yekulunehu. Hiçbir zaman onlar hayri ne etmiyorlar? Söylemiyorlar. Hayri konuşmuyorlar. Hayre karşı onlar nedirler?
Dilsiz.
Onlar haresdirler, dilsizdirler, ahrasdırlar.
Hursun.
He?
Hursun, hars değil de.
Hursun mu? Ahras hursun, tamam.
Doğru. Çünkü cem'dir ya. Bak, essemun cem'i summun gelir. Ahmerun cem'i humrun. Ahresun cem'i de ne gelir? Hursun gelir. Oldu. Hursun anil hayri fela yekulunehu. Umyun, bak o da a'manın cemidir. An tarikil huda. Hidayet tarikinden onlar nedirler? Kördürler. Fela yaravnehu. Onlar ne görmüyorlar? Hak tarikini görmüyorlar. Bak. Umyun an tarikil huda fela yaravnehu. Onlar hudayı görmüyorlar. Fehum la yerci'une anid dalaleti. Bir daha dalaletlerinden, bu körlüğünden, dilsizliğinden, sağlığından ne etmiyorlar? Dönmüyorlar. Dönme niyetleri de yoktur. Oldu mu? Şimdi ani dalaleti anla getirince işaret ettik ki yerci'une nedir? Lazimidir. Oldu. Bazıları diyorlar la yerci'une cevaben. Raca'a müteadidir diyorlar. Mef'ulü mahzuf nedir? Cevabendir. Anlıyorsun Ümit? La yerci'une cevaben. Yani bir cevap karşı tarafa döndüremiyorlar. Bir cevap veremiyorlar. Oldu mu olmadı? Şimdi getirdi münafıklarının sıfatı karanlık gecede ateş yakıp ateşi sönüp hayrette kalan kişiye neydi? Benzet. İkinci bir benzetme yapıyor. Ev meseluhum yahut onların meseli, onların neyi? Sıfatı kesayyibin. Onların meseli sayyib gibi. Sayyib demek yağmur demek. Ey ke eshabi meterin. Bak bu tefsir fayda verdi. Sayyibden murat meter. Mudafsa mukadder nedir? Eshab. Onların meseleleri meter, yağmur eshabları gibidir. Yani yağmura yakalanan kişilerin sıfatı gibidir. Sayyibun ve asluhu sayyibun. Sayyibun. Vav bir kelime. İştematil vav vel ya'u fi kelimetin vahidetin ve subikat ihdahuma bis sukuni kulibetil vav ya'en sayyibun oldu. Birinci ya ikinci ya'ya dam oldu. Sayyibun oldu. Peki asıl sayyibundur. Hangi fiilden me'huzdur? Ve min sabe yesubu ey yenzilu. Yenzilu manasına olan sabe yesibu manasınadır. Sabe yesubu, sane yesubu. Ey nezele deseydi de olurdu. Sabenin tefsiri olurdu. Ey yenzilu demiş o da olur. Yesibunun neyidir? Tefsiridir.
Oldu. O sayyib da mines semai. Yo. Ey yenzil var değil mi ki?
Eğlenceli.
Tamam. O zaman kesayyibin mines semai.
Semadan inen yağmur ile.
Bu öyle değil. Misabe yesubu. Biti. Sanki bu böyle yapmış. Kesayyibin. Allah o iyi olmasaydı daha iyi olurdu. Bu tefsir yok değil mi? Şimdi ey yenzilu mines semai. Bunu direktmen ayetle bağlantısını yaparsak daha iyi olur. Ey yenzilu mines semai işaret etti ki bu mines semai var ya, yenziluya mutalaktır, sayyibinin neydir? Sıfetidir. Hani min sabe yesubu ey yenzilu, onun tefsirini yapmayalım. Ev kesayyibin mine semai ne demek? Ey yenzilu mine semai. Yani ey olmasa daha iyi olurdu. Ha şöyle de yapabiliriz. Min sabe yesubu ey yenzilu. Bu bunun tefsiridir. Kesayyibin mine semai. O sayyib ki nazil oluyor nerede?
Semadan.
Semadan. Yani onun mutaallakını ne ediyoruz? Takdir de edebiliriz. Bildiniz ne demek istediğimi? Yani ey yenzilu mine semai işareti ki mine semai mahzuf yenziluya mutalaktır. Veyahut da ey yenzilu yesubunun tefsirini yaparız. Mine semai mahzuf bir yenziluya veya nazil mutalaktır. Kesayyibin nazilin mine semai. Sema ne demek? Es-sahabi. O yağmur ki bulutlardan ne oluyor? Nazil oluyor. Fihi ey sahabi, o sahabda var. Ne var? Zulumatun mutekasifetun. Bak, kalın karanlıklar var. Bak burada dikkat edin. Zulumatun cemeden ne anlaşılıyor? Çokunluk anlaşılıyor. Zulümat, zulmet, tunun cemi değil midir? Ceme en az kaç tane olmalı? 3. Bu efendim 3. Bu sefer zulümatunun tenkirinden de büyük, büyük zulümatlar var. Yani kalın, katı zulümatlar var. Bak. Zulümatun mutekasifetun. Bu mutekasifetun zulümatunun tenkirinden çıkar. Kalın, şiddetli ne var? Karanlıklar var. Öyle değil mi? Nedir? Rüzgarın karanlığı var, bulutun karanlığı var, gecenin karanlığı var. Başka ne var o meterde?
Öyle değil mi? Başka var ra'dun. Ra'd var. Gök görüntüsü diyoruz ya. Ra'd nedir? Huvel melekul muvekkelu bihi. Yağmurla görevlenmiş melaket demektir. Ra'd'ı nasıl mana etti? Yağmurla görevli melaket demek. Ve kîle savtu. Bir kîle demiş neydir? Savtudur. He, gök görüntüsü. Melekin, Ra'd melekin ismi değil, melekin savtunun neydir? İsmidir. Şimdi bunlar manevi, zahiri olarak bulutlarda sıkışma oluyor, patlıyor, ses ondan çıkar. Zahiri budur. Ama manevi olarak o ses melekin etkisiyle, gücüyle de olabilir. Görevli melaketlerin tesiriyle de olabilir. Oldu. Tabi bu tefsir yazılırken Celâleyn 911'de vefat etmiş. Yani bunu aşağı yukarı 600 sene önce yazmış. O zaman teknoloji yağmurun nerede geldiğini pek tespit edilmemiş olabilir. Ha, olabilir. Bugün gök görüntüsünün gaz sıkışmasıyla olur. Ama bunu organize eden, bunu yapan nedir? Görevli melaketler var. Oldu. Ha, Ra'd o melekin ismi, savtu da olabilir. Zahir olarak gaz sıkışmasını değil. Başka ne var? Bir de ve berkun. Berk var. Hani bizim tabire göre Ra'd gök görüntüsü, berk de şimşek. O da berk diyor leme'anu savtihi. O melekin kamçısının leme'anlarıdır. Hani kamçı vuruyor ya, o kamçı parlıyor. Ellezî, o kamçı ki yezcuru, men ediyor kim? O melek. Hu, o sahabi, bihi, o kamçıyla. Hani kamçı vuruyor, meleket onu ne ediyor? Dağıtıyor. Şimdiki nedir? Gaz sıkışıyor, hani bir grizo patlaması oluyor. Gaz, ateş fışkırmıyor mu? O grizo patlıyor, öyle değil mi? Ondan çıkan ateştir. Berk odur. Ha, tefsir o zaman böyle demiş, yanlış da demeyiz. O günkü şartlarıyla doğru söylemiş. Veyahut da zahiri o sıkışan patlayan gazdır. Ama mani olarak ne olabilir? Kamçı olabilir. Yani bir itikadi bir mesele değil, ameli bir mesele değil. Herkes kendi görüşünü belirtebilir.
Oldu. Yec'alûne kılıyorlar kim? Ey eshabu sayyibi. O sayyibin eshabları. Yani o yağmurun eshabları. O yağmurdaki insanlar o yağmuru görünce, o zulümat, o rad, o berki görünce yec'alûne esabi'ahum ey enamilehum. Burada parmak demiş. İnsan parmağını buraya kadar kulağına sokmuyor. Enamil, ha bu şeyden sonra, düğümden sonraki bölüm. Parmakların uçlarını sokuyorlar fi azanihim, kulaklarına. Ey enamilehum, bu tefsir işaret etti ki burada mecaz-ı mursel var. Zikrül kul esabi, iradetul cüz enamil. Mecaz-ı murselin alakaları 30 civarında alakaları var. Bir tanesi kulü zikretmek, cüz'i ne etmek? İrade etmek. Peki biri derse niye dememiş enamilehum esabi demiş. Bak esabi demiş, yine murad nedir? Yine murad enamildir. Niye direkt enamil dememiş? Ha, mübalağa için. Demek o kadar parmak ucuna kulağını sokuyorlar. Neredeyse tamamını sokuyorlar. O kadar korkuyorlar, dehşete düşüyorlar. Kendilerine ses gelmemesi için kulaklarını o kadar tıkamaya çalışıyorlar. Fi azanihi. Parmak uçlarını kulaklarına sokuyorlar. Min ecli sevaiki. Ecli buraya koydu, işareti etti ki min ecliyet içindir. Sevaiklerin dehşetlerinden dolayı. Sevaik ne demek? Şiddeti savti ra'di. Sevaik demek o gök gürültüsünün savtunun şiddetidir. Niye kulaklarına sokuyorlar? لِأَلَّا يَسْمَعُوهَا. Ta ki o şiddetü savti, o savte şeddidi ne etmesinler? İşitmesinler. Oldu mu? Tabi şimdi diyor savtu ra'd. Savtu ne? Ra'd. Eğer ra'den meleket olsaydı hani yukarıda ra'den savtı alabilirdik, hatırlarsınız. Ra'den melekin savtı da alabiliriz, melekin kendisini de Eğer ra'den melekin savtını alırsak, bak savti ra'di.
Alabilir.
Savt, ra'd manaları ne oluyor? Aynı oluyor. O zaman idafe beyaniye olur. Eğer ra'den murad melekin kendisi olsa, buradaki savtun ra'de idafesi idafe lamiyedir. O savt ki neyindir? Ra'dendir.
Oldu. Niye parmaklarını kulaklarına sokuyorlar? Hazerel mevti havfel mevti. Ölüm korkusundan dolayı. Öyle değil mi? Min semaiha. Min semaiha.
Semaya.
O sevakın o sevaikın semalarından ölüm korkusu onları sardığı için kapatıyorlar. Öyle değil mi? Bak. O sevaiklerin işitmesinden dolayı ölüm tehlikesinden korktukları için kulaklarını tıkıyorlar. Ta ki o sevaiklerin sesi onlara gelmesin. Ha bu yağmurda, bu ra'd, berk içerisinde korkan kişiler, dehşete düşen kişiler gibi kezalike aynı onlar gibi haulay. Bu münafıklar da onlar gibidirler. İzâ nezelel Kur'an'u, Kur'an nazil olunca ve fî zikrül küfri, o Kur'an'da küfür bahsi de olunca o küfür ki el müşebbehi biz zulümati neye benziyor? Karanlıklara benziyor. Bak ve fî zikrül Kur'ani ve fî zikrül küfril müşebbehi biz zulümati vel va'di zikrül va'di. Kur'an'da ne var? Yok. Vel vaid aleyhi. Fi zikrül küfri. Küfrün neyi var Kur'an'da? Zikri var. Bir de vel vaidi aleyhi. Vel ne?
Vaid.
Vel vaidi aleyhi. O küfrün üzerine vaid, tehdit, azaptan haber vermek de Kur'an'da var. Bak, Kur'an'dan neyin zikri var? Küfrün. Neye benziyor? Zulümatlara. Kur'an'da başka ne var? Zikrül vaidi aleyhi var. O vaid neye benziyor? El müşebbehi bir rad, gök görüntüsüne benziyor. Bir de vel hücceci. Kur'an'dan vel hüccecil beyineti. Kur'an'da apaçık hüccetler var, deliller var. Onlar da neye benziyorlar? El müşebbehti bil berki. Berk gök yıldırıma benziyorlar. Ha. İzâ nezelel Kur'anu, o Kur'an ki onda bu üç şeyin zikri var. Yesuddûne azânehum. Kulaklarını ne diyorlar? Kapatıyorlar. Niye? لِأَلَّا يَسْمَعُوهُ. Ta ki bu Kur'an'ı işitmesinler. Feyemilu ilel iman, imana meyletmesinler. Ve terki dinihim. Dinlerinin terkine meyl etmesinler. Ve huve indehum mevtun. Zaten bu onların yanında nedir? Mevt. İmana meyletmek, dinlerini terk etmek onlar için bir nedir? Mevttur. Demek bu mevt korkusunda, yani dinlerini terk etme, imana meyl etme tehlikesinden dolayı kulaklarını kapatıyorlar, Kur'an'ı işitmek istemiyorlar.
Oldu mu olmadı? Vallahu muhitun bil kafirin. Allahu Zülcelal kafirlerin muhitidir. Şimdi muhit bir cisim olur. Perde ve benzer bir şey onu kapatırsa ona ihate denilir. Peki Allahu Zülcelal kafirleri nasıl ihate ediyor? Allahu Zülcelal bir cisim değil ki onları ihate etsin. Ha dedi ilmen ve kudreten. İlm ve kudretiyle onları ne ediyor? İhate ediyor. Yoksa bedeniyle onları ihate ediyor değil. Ha ihate edince fela yefutunehu. Onlar Allah'tan fevt olamıyorlar. Yani Allah'ın ilminden, kudretinden kaçamıyorlar. Ha bu da fela yefutune işareti ki Allah ilmiyle kudreti onları ihate ediyor gaye. Onlar Allah'ın ilminden, bilgisinden ve kudretinin dışına kaçamıyorlar. Sakınamıyorlar, saklanamıyorlar. Oldu, burada duralım. Kaçıncı ayete geldik? 20. Ayette duralım. Nefakumullahu nef'an mubina.